Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda toplu ürün işlemleri nedir, neler yapabiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar toplu ürün işlemleri için öncelikle ürünler menüsü altında toplu ürün işlemleri tıklıyorum. Buraya geldiğimiz zaman seçenekler kısmı tıklıyorum ve buradan bakıyorum arkadaşlar. Site fiyat güncelleme, bayi fiyatı güncelleme, piyasa fiyatı güncelleme, N on bir fiyatı güncelleme, hepsi burada fiyatı güncelleme. Yalnız şu çok önemli. Buradaki N on bir fiyatlarını güncellediğimiz zaman örneğin artı on T L arttırmak istediğinizi düşünürsek şuna dikkat etmeniz lazım. Ürünlerinizi X M L ile alıyorsanız X M L güncellemelerinde kurduğunuz kar oranları ile tekrar bir önceki fiyatlar yansıyacaktır. Yani burada yaptığınız işlem X M L güncellemesiyle iptal olacaktır. Bu durumda ne yapabilirsiniz? X M L ayarları içerisinde fiyat güncellemeyi kapatabilirsiniz. Bu X M L değil de manuel işlemlerde bu doğru sonuç verecektir. Güncellemede arkadaşlar yine aynı şekilde buradan kurgumuzu kuruyoruz. Hangi X M L kaynağında? Eğer X M L'de değil de sadece manuel yüklüyorsak arkadaşlar en üstte yani domaininizin olduğu kaynağı seçmiş ol-, olmanız gerekiyor. Burada kaynağı seçtikten sonra arkadaşlar buradan da gelip kategoriyi seçip aynı şekilde markayı seçtikten sonra şu anlama geliyor. Bu kaynaktaki tüm kategorileri ya da seçeceğimiz kategorilerin fiyatlarını güncelle. Ne yapıyoruz? Arttır ya da azalt. T L bazında yüzdelik olarak da buradan seçim yapabilirsiniz. Örneğin geldim buraya yüzde on arttır dedim. Aynı zamanda eğer N on birde birden fazla mağazanız varsa buradan da mağaza listeniz karşınıza gelecektir. Buradan şu kurguyu yapabilirsiniz. Örneğin yüz T L ile beş yüz T L arasındaki ürünlerde bunu arttır. Eğer farklı e, sıfır yazdığınız zaman da arkadaşlar tüm ürünlerinizin de bu artışı yapmış olursunuz. Başka bir toplu işlemlere geçelim. Burada pazar yerlerini arttırabiliyorsunuz. Site kategori değiştirme kısımları var. Sitede marka değiştirme kısımları var. Etiket değiştirme, desi güncelleme, stok güncelleme gibi. Ama X M L kullanıyorsanız arkadaşlar burası size pek yaramayacaktır. Çünkü X M L'de güncellemeleriniz belirli bir sürede yapıldığı için tekrar oradaki bilgiler geçecektir arkadaşlar. Toplu işlemleri çok güzel kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun.
Farklı videoda görüşmek üzere arkadaşlar.